Yaza damgasını vuracak lezzetli mi lezzetli meyve parçacıklı dondurma yapıyoruz. Tarifimiz için iki adet muzu doğrayıp bir kabın içerisine alıp üzerine bir bardak süt ilave edip blenderdan iyice çekelim. Blenderdan çektikten sonra tekrar bir su bardağı süt ilave edip iki paket sade krem şantini ilave edip mikserle köpük köpük oluncaya kadar çırpalım. Üzerine tekrar iki adet muz dilimliyorum. bir adet limon kabuğu rendesi, bir kase dondurucudan e, vişne doğradım. Bu şekilde malzemeleri karıştıralım. dört beş adet petibör bisküviyi de elimizle ufak